Yani atıyorum siz o kadar yazıyorsunuz, bana gelmiş atıyorum. Cansu Nimf, Cansu yayını izliyor. Ahmet Lolmen yayını izliyor. Lan biliyorum yayın izlediğini manyak.
Ha,
Sen yazdıklarını göster. Niye bana şu yayını izliyor bu yayını izliyor diye bilgi veriyorsun?
onu kapatıp açman gerekiyor olabilir.
Bilemedim ki işte. Vallahi bilemedim boşluk.
Mandatum. Yay.
Allah seni kahretmesin.
Yours.
Nereye açtın sen
Correct.
Aa Buğra at lan.
ya?
Willem.
Bunda kasma yok. Aa monitör.
Correctus.
Lan monitör. Lan mouse ikinci ekrana gidiyor. Aa. Bok.
Kahveniz benden arkadaşlar. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
6. ay olmuş, iyi yayınlar tekrardan Boslukcum onaylama.
Eyvallah, 6. ayı kutlu olsun kardeşim. Hoş geldin.
Lan, <laughs> lan ağaç yok lan boşluk.
Ağaç yok, hayvan yok.
Oğlum.
Hiçbir şey yok. Bilgisayar izi miydi la? Onu söyle bari be.
Kardeşim Sefa gelene kadar kim çok dayanırsa.
Öyle mi?
Öf. Oğlum Age of 2'de ayrı bir güzellik lan. Bu ne? Age of 2 ya bilmiyorum, Age of 4 2'nin üzerine. Şu anda size nasıl arkadaşlar?
Grayton. Yay. Correctus.
Güzelse tamam. Akıyorsa yani.
Oğlum her şeyi aç, fullemişsin sen. Bu ne?
Bulden.
Neyi?
Ağaca ne gerek var? Her şeyi yap, koy.
Aa. Aa bu nereden çıktı lan?
Senin al.
Bulden.
Aa.
Bulden.
Aa ne? Oğlum bu ne salak ayarları var lan bu oyunun?
Bulden. Bulden.
En son çağdayız. Ben de baştan başlayacağız diye düşündüm. Allah seni kahretmesin Tuna.
Oğlum ben yapmadım, bu ne salakça bir şey. Ne bileyim ben niye böyle oldu?
Standart onu başlarken ayarlayacaktım. Ben de et arıyorum arkadaşlar. Şu an bir şey paylaşmıyorum.
Akıyor tamam.
CNS çok teşekkür ederim. Bir 6. ayın için. Eyvallah, 6 ay olmuş. Eyvallah, 6 ay olmuş.
Ready.
Ama başımda bir aa kedi.
Oğlum ne oluyor sana? İyi misin? Canım benim.
Ya ayağımı tırmalıyor.
Greetin.
Vur götüne bir tane. Aa mis gibi.
Bolden. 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 Bolden.
Gecenin köründe beni bağırtırıyor kedi ya.
Bolden. Bolden. Bolden.
Hı. Boşta işçiyi nerede görüyorduk biz burada?
Aşağıda haritanın üstünde sol taraf mı? Yok, şu işaret galiba şurası benim. Nokta mıydı? Nokta.
Age of her zaman güzel. Aa bir de zoom out'u var doğru bunda. Abi çok iyi oyun ya. Keşke StarCraft gibi bunu da böyle oynayabilseydim. Şimdi berberi bilen var mı aranızda arkadaşlar? Ne yapıyor bu berberi? Bir de hızlı oynuyor.
Kırmızı biber mi?
Ha kırmızı biberiler. Yani kale yapıp buradan ünite mi rushlayalım?
Yay. Yay.
Ne yapalım?
Yay. Mandatum. Ready.
Elit develi okçu.
Bulden. Mandatum.
O zaman öyle kardeşim.
Şu an benim %90'ı bitti.
Chopper.
Yani rushlar mısınız artık?
Grayton. Equilin.
Bulden. Bulden.
Oo.
Bulden. Bulden. Bulden.
Bir de hızlı hızlı oluyor.
Bulden.
Oh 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 oh.
Tuna içimizden saygı gönderecekler.
Bu arada içimizden geçecekler evet.
Bulden. Bulden.
Kardeşim ben hangi rengim? Düşman niye sarı renk?
Yay. Equivalent.
Niye herkes bende sarı
Bolden.
Mandatum.
gösteriyor?
Ready. Yay. Yes.
Bu ne saçma bir şey. Düşmanda da mı berberiler var?
Equivalent. Yes. Yay.
Yok abi, Türk var.
Yes. Yay. Equivalent. Yes.
Aa, Tuğrul Bey'miş lan evet. Who's got the juice? Tuğrul Bey got the juice.
Ready. Equivalent. Yay.
Tuna haritadan gördüm. Şövalyeler sanki sana geliyor gibi.
Ready. Bolden. Bolden.
Gelsin köpekler ya. Severim şövalyeleri.
Mandatum.
Oğlum başta kaybettiğimiz zaman yüzünden oldu. Ben ne bileyim.
Senin yüzünden.
Bolden.
Ya ne ağladın ya? Ya sen ne ağlak bir oğlaksın ya.
Yay. Yes.
Hoş geldin şövalye kardeşim gel.
Bulden.
Ha bu sensin lan.
Mandatum. Yes. Equivalent. Yes. Equivalent. Yay. Yes. Equivalent.
Hadi saldıralım.
Yay.
Nereye gidiyoruz? Bende bunlar var.
Equivalent. Yay. Equivalent.
Ben sana güveniyorum. Demircide niye upgrade yok? Ha upgrade'ler de mi full?
Yay. Datum. Yes. Yay.
Allah Allah bu ne lan? Bu nasıl bir oyun modu açtık biz?
Var
Equivalent.
Sen açtın.
var mod açtın abi galiba.
Ready.
Tuna gel adama gidelim.
Gidek canım o zaman. Ne yapak gidek yani.
Yes. Yay.
Çok enteresan bir durum yani.
Yay.
Hadi yürü.
Equivalent. Yes.
Ben de aldım. Şuradayım. İşaretimi veriyorum.
Tamam.
Ready.
Bunlar da sensin.
Evet. Oradayım ben.
Yay. Equivalent.
Bak geliyorlar. Bak geldiler.
Yay.
Yalnız oyun bende tam ekran olmasına rağmen mouse'um kayıyor.
Mandatum. Ready.
Onu çözeceğim arkadaşlar.
Yes. Yay.
Çözeriz, dert değil.
Fatal. Mandatum. Fight. Yay. Yes. Ready. Mandatum. Fatal. Yay. Equivalent. Yes.
Şunları alalım.
Equivalent.
Şunları.
Yay. Yes. Yay. Fatal.
Kankalar siz de ölün ya. Bir şey diyeceğim, bunlar ölsün ya.
Mandatum. Equivalent.
Yay. Yes.
Helal edin hakkınızı, kusura bakmayın sizi de öldürdüm ama.
Bolden.
Zaten sefa geliyor.
Bolden.
Onun için şey değil.
Bolden. Bolden. Bolden.
Ben develeri rushlayayım.
Bolden. Bolden.
Çıkıp da buraya vereyim.
Bolden. Greetin. Bolden.
Oğlum bunlar bana dalıyor.
Şövalyeleri bitir, şunları bitir.
Bana dalıyorlar.
Tamam sen burayı hallet, ben dönüyorum. Ben dönüyorum.
Bana dalıyor. Şurada.
Tamam. Tamam tamam.
Wow. Kötü kötü şeyler yaşanmış.
Ready. Mandatum. Yes. Yay.
Hocam bir desteğe gel be.
Kanka benim okçular çok şey kaldı ya. Okçu ya.
Benim evlerimi yıktılar.
Ready. Yay. Equilem.
Bu arada düşmanla aynı rengim. Ben anlamadım ha. Ben hangisi benim hangisi düşman anlamıyorum.
Golden.
Grayton. Bulden.
Ready.
Anam kalemi yıkıyorlar.
Yay.
Yapma abi.
Equilem. S S S S.
Ben hata yaptım. Ben hata yaptım. Sen yapma.
Kanka sen sattın sanki biraz.
Abi
Ready.
Daha adam mı yapmadın oğlum?
daldık işte. Bir anda bana daldılar.
Bulden.
Tamam geliyorum.
Bulden.
Geliyorum. Ordumun yarısı eridi. Sen de ordu bas ki beraber dalalım.
Bulden.
Basıyorum toplanmıyor ama. Çünkü popülasyonum yok.
Ya şu Steam arayüzü çıldırttı beni.
Mandatum.
Çık git lan, gözükme ya. Tam şey basacağım oraya Steam arayüzü geliyor.
Bulden. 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 Bulden.
Abi 8 tane evimi yıktılar.
Bulden. Bulden. Bulden.
Popülasyon 10 yapabiliyorum en fazla.
Bulden.
Benim de bir castle'ım gitti.
Grayton.
Çok tadım kaçık.
Bulden.
Bir kesim mi?
Hı hı.
Yay. Golden.
Dal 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 şunları.
Yay. Bulden.
Defa biraz dayak yiyoruz da. Dur kayıtlayacağım bunları.
Bulden.
Kartta benim adamım yok. Anam hocaya bak.
Tamam üstüme çektim boşluk.
Çekti mi?
Mandatum. Erectus. Yay. Yours. Equilem.
Toparlayabildim ben.
Golden.
Yok abi benim içimdeler. Sen beni görmüyorsun.
Golden.
Çıkalım mı ya? Sefa geldin mi sen?
Geldim hazırım.
Hazır mısın?
Hashtag boşluk sattı arkadaşlar.
Ne alakası var ya?
Babalar gibi meydan muharebemizi yapalım. Oturup bir şeyleri bir tarafınıza sokarım ha.
Ya bırak. Al 4 tane mi 3 tane mi var orada trebuchet? Cevizi. Bunu aşağı atamaz.
Adamlar kuşatma ünitesi falan filan her şey. Okçu da zayıf kalıyor ya hani ağır şeylere. Hani asker olsa neyse.
Herhalde.
Kötü kötü şeyler yaşandı arkadaşlar.
Çıktın mı? İzliyorum seni.
Üzücü şeyler oldu. Üzücü şeyler oldu. Puan da bir ara geçtim bile de.
Abi ay. Selam, hoş geldiniz.
Sonu hoş olmadı.
Aa,
Şuna bak, asker basmamışsın pis herif.
lan bastım ben direkt daldım. Lan bir baktım bana girmişler ya. Mevcut oyundan çık.
Kanka arkada basmaya devam edeceksin. Ben nasıl hepinizi ikiye katlamışım.
Tamam öyle mi? E, tamam ya o zaman biz 2'ye 1 oynayalım istersen tamam mı? Sefa benle olsun.
Sefa bilmiyor ki, acemi garibim.
İşte benden olsun. Bilmiyor ya sen çok biliyorsun ya.
Yok, herkes tek olsun, Sefa sütten olsun.
<laughs>
Olsun.
Ay.
Hoş seni tokatlarım bak.
Ay dur tokatlamadım vallahi.
Bak Zinki de ileri geri konuşuyordu, onu da tokatladım. Gelir seni de tokatlarım.
<laughs>
<laughs>
Sefa'ya sor nasıl tokatladığımı. <gasps>
Valla sağlam yedik tokadı.
Da, ben davetinizi bekliyorum. Aa!
Tamam dur.
Evet. Kedi ya.